Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar size çok güzel bir yıldızname falı hazırladım. Bu arada videolarımda böyle alçak konuşulduğum hakkında çok yorumlar geliyor. Arkadaşlar benim zaten mizacım böyle alçak hani konuşmak. Bazen tabii teknik olarak mikrofon kullanıyorum ama bununla bağlantılı eksiklikler de oluyor büyük bir ihtimal ki seste siz biraz problem yaşıyorsunuz. Bununla kaynaklı tüm sorunlar için sizden özür dilerim. Çok fazla anlamadığım için arkadaşlar yani <laughs> bana işim gösterdi nasıl yapılması gerekeni yapıyorum ama arada tabii ister istemez sıkıntılar doğabiliyor. Ama ona rağmen beni dinliyorsunuz. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Ben hepinize güzel bir perşembe günü diliyorum arkadaşlar. Sağlıklı, güzel, huzurlu bir güne başlamanızı temenni ediyorum. Ne sıkıntınız varsa Rabbim böyle tez vakitte üzerinizden alsın gitsin. Böyle bir rüzgarla atsın sıkıntılarınızı üzerinizden. Kalbinize böyle güzel bir ferahlık, inşirah ferahlığı versin arkadaşlar. Canınız çok sıkıldığı zaman, moraliniz çok bozulduğu zaman İnşirah suresini bol bol okuyun. Emin olun ki göğüs kafesinizde bir ferahlama, bir rahatlama hissedeceksiniz. Bu arada arkadaşlar güzel Ramazan'a bir gün kala böyle güzel bir ritüel de başlattım. Buna dahil olmak istiyorsanız o videomun altına dahil olacağım diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Umarım ritüellerle böyle üzerimizdeki sıkıntıları bir an önce Rabbimin izniyle def ederiz. Hadi bakalım, demin de dediğim gibi genel bir yıldızname falı bakacağım. Zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren izliyorsanız o andan itibaren geçerli. Buna göre uyumlanırsanız beni çok mutlu edersiniz. Daimi abonelerim, yorum yapan abonelerim, aramıza yeni katılan abonelerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada <clears throat> isminde F, Y, H harfi olan izleyenimin, özellikle 32 ile 35 yaşlar arasında olan izleyenlerimin bir gönül kırıklığı var. Birisine karşı kaleleri örmüşsünüz değerli izleyenlerim. 22 ile 25 yaş arasında bir yakınınız var mı? Bekar olan arkadaşlar, bu kişinin basireti bağlanmış ama bunun basiretinin bağlanması annesiyle bağlantılı. Bu kişi bir kız arkadaşlar. Basireti bağlanan bir kız. İsminde A, H, S, E, N harfi olan özellikle annesinin yapması gereken birkaç uygulama var. Eğer böyle bir duruma sahipseniz yorumlarda belirtin. Ben burada uzatmayayım. Yorumlarda size yardımcı olurum. Arkadaşlar ne sıkıntınız ne niyetiniz varsa fallarımı dinlerken yorumlara belirtebilirsiniz ki zaten belirtiyorsunuz.
Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. 66 doğumlu izleyenim, 70 doğumlu izleyenlerim. Ufak bir borç sıkıntısı var. Bu borcunuz biraz daha yığılma olacak. Çünkü beklemediğiniz bir yere bir ödeme çıkacak siz değerli izleyenlerim. Küslük var. Küslükler bitecek. Bir barış var. Bu barış da böyle karşı taraftan gelecek siz değerli izleyenlerim. Bir demişsiniz, bir daha dememişsiniz. Bir şey, bir konu hakkında taviz vermiyorsunuz. Asla diyorsunuz. Çünkü çok fazla iyilikleri yaptığınız, çok fazla böyle emeklerinizi harcadığınız bir kişi var. Bu bir yaşlı arkadaşlar. 45 ile 60 yaşlar arasında bir bayan. Buna çok fazla tolerans tanımışsınız. Şu an beni izleyen eril olabilir, dişil olabilir. Bu kişiye elinizden gelen yardımı yapmışsınız. Yemeği olsun, çamaşırı olsun, işi gücü her neyse arkadaşlar bebek gibi bakılmış. Fakat bu kişi bir kız evladıyla bağlantılı bir sıkıntı çıkarmış siz değerli izleyenlerim. Bu sıkıntı da böyle bir düğün telaşı olabilir, bir isteme telaşı olabilir. Siz her zaman yaptığınız iyilikleri bu telaşta yok görmüş arkadaşlar. Sıfır saymış, aile bireylerini size karşı çevirmiş. Siz kendinizi yalnız hissetmişsiniz. Eğer böyle bu dediğim yaşlarda olan arkadaşlar, ya bu yaşlı bayan siz değerli izleyenlerim, yani 40 ile 60'lı yaşlar arasında ki kişiye karşı oğlunu olabilir, sizin üzerinize karşı salmış olabilir. Siz gelinseniz eğer kızını sizin üzerine salmış olabilir. Eğer erilseniz arkadaşlar, arada bir yanlış anlaşılma var. Aile bireyleri size karşı cephe almış. Neden? Bir durumdan dolayı bu kişiye destek sağlamadığınız için siz duvarlarınızı öreceksiniz. Bir daha diyeceksiniz. Ben lafımı ikiletmeyeceğim. Asla gidip özür dilemeyeceğim. Affetmeyeceğim. O gelsin benden özür dilesin diye direneceksiniz arkadaşlar. Eşinizde huzursuzluk olabilir. Hane içinde sesler yükselebilir ama siz davranışınızı bozmayacaksınız, direneceksiniz ve bu muhabbette kazanan siz olacaksınız. Karşı tarafın gelip sizden özür dilemesi an meselesi arkadaşlar. Çünkü ufak bir rahatsızlığa yakalanabilir ya da bir hastalıkla sınanabilir. Yine sizin elinize kalabilir, size muhtaç olabilir arkadaşlar. Bununla bağlantılı gelip size muhtaç olacak. Gelip böyle pişman olduğunu belirtecek. Ben bu yaptıklarımdan dolayı pişmanım diyecek. Siz o zaman affetmeseniz bile sırf eşinizin hatırına huzursuzluk olmasın diye kabul edeceksiniz. Şimdi siz değerli izleyenlerim, Bir hane değişikliği görünüyor burada. Hane değişikliği ya böyle bulunduğunuz evin durum ve şartlarıyla bağlantılı olabilir ya da böyle komşu olabilir ya da daha ferah, daha güzel bir yere geçme gibi durum olabilir ya da kiracısınızdır, ev sahibi olma gibi bir durum olabilir ya da böyle kirası artmıştır. Bunun için daha uygun bir eve geçiş durumu olabilir. Buna bağlı böyle bir aniden böyle bir ikametgah, bir da ev değişikliği görünüyor burada. Böyle ufaktan hani eşyalar toparlanmış gibi gözüküyor. Hanenizde böyle bir köşede ben böyle orayı karanlık gördüm siz değerli izleyenlerim. Bu köşe böyle tarif etmek gerekirse yatak odanızda pencerenin en dibi arkadaşlar. Pencere dibi gibi gözüküyor. Önünde ya bir sandık gibi bir şey olabilir ya da böyle bir dolap gibi bir şey olabilir. Eğer böyle bir dolap varsa pencereye yakın onu bir çekin. Altında gibi gözüküyor ama ya da sürülmüş sarı bir leke gibi de olabilir. Dolabın arkasında sarı bir leke gibi de olabilir. Onu ya o eşyayı ya hanenizden uzaklaştırın ya da böyle arındırın arkadaşlar. Nasıl arındıracağım diye sorarsanız yorumlarda yazarım siz değerli izleyenlerim. Yalnız bu eşler arasında soğukluk olsun diye yapılmış bir etki arkadaşlar. Bence böyle bir an önce bu durumu bir araştırın derim. Aklı sizde olan biri var, fikri sizde olan biri var ama şu an böyle iletişim sıkıntısı çekiyorsunuz. Sanki böyle bir görüşmeme kararı almışsınız. Herkes böyle şu an kendi yollarında ama sizin de aklınız onda, onun da aklı sizde arkadaşlar. İşlerini düzeltip gelecek. Direniyor. 18 gün. En fazla 18 gün arkadaşlar. Bakın demedi demeyin, 18. günün sonunda böyle sizi arayacak ya da pişman olduğunu bir şekilde böyle ifade eden girişimlerde bulunacak. Hiç olmasa bile bir şeyi bahane edip arayacak sizi arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. 68 ile 75 doğumlu izleyenlerimin bir yolculuğu var. Böyle bir hasret gidermece, bir özlem gidermece bir yolculuğu var. 75 ile arkadaşlar 88 doğumlu izleyenlerimin de ilişkisinde problemler var. Bu problemler böyle aslında kendileriyle bağlantılı siz değerli izleyenlerim. Hayatınızda yaşamış olduğunuz bir iz var. Bu izi de böyle bir türlü üzerinizden atamıyorsunuz ya da vücudunuzda kalıcı bir iz de olabilir. Bir yaşanmışlıkla bağlantılı yanık izi olabilir, dövme olabilir. Bu sizi her gördüğünüzde o ana götürüyor siz değerli izleyenlerim. S, Ü, U olabilir, R, E, T harfli olan izleyenlerimin de Ufak ufak böyle kısım kısım ödemeleri var. Maddi olarak bir rahatlama görünüyor siz değerli izleyenlerim. Sürekli böyle eşinizle uğraşıyorsunuz. Bir beğenmemezlik var. Bir böyle bıkkınlık, bitkinlik, bezmişlik var. Ama biraz da böyle hata sizde gibi görünüyor arkadaşlar. Evinizde demin de çıkmıştı ama evinizde büyük bir kötü enerji hakim siz değerli izleyenlerim. Evladınızın sizi dinlememesi, sizi üzmesi, üstünüze üstünüze gelmesi, eşten, dosttan, arkadaşlardan böyle hep bir darbeler, yaptığınız iyiliklerin karşılığında nankörlükler hep sizi bulmuş siz değerli izleyenlerim. Aslında bu hanenize yapılan kötü enerjiyle bağlantılı. Ben bu kötü enerji yapanların isminin içinde S, Y, I, A, T, Ü, L, Z, M, H harflerini görüyorum arkadaşlar. Bir de K harfi var. Lütfen bunlara bir dikkat edin. 33 bakalım 30-35 gün önce yapılmış ya da 35 ay önce de yapılmış olabilir. Ya da 3 yıl önce, 5 yıl önce de yapılmış olabilir. Bu süreçler içerisinde hanenizde bir kötü enerji var. Lütfen böyle bir hanenizi bu kötü enerjilerden arındırabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın canlarım.